Ne haber Murat?
Mert.
<laughs> Ay ilk tanıştığımızda bir iki sefer ben de ismini hep yanlış söyledim. Mert ismi ama insan öğrenemiyor işte niyeyse.
Hmm, bir iki defa. Hı hı, bir iki defa.
Murat harikasın. Sarp neredesin? Dengesiz. İtihan çomağı hazırla. Deniyor. Çok tatlısın. Derken işte karşınızda Mert Asım Serez. Gıcık. Berk. Murat hadi. Cenk. Buğra. Buğra demedim.
Hayır dedin.
Tabii ki demedim. Sen yanlış duymuşsundur.
Çok net hatırlıyorum dedin.
Tamam Mert neyse. Yemeğimiz soğumasın.
Ama dedin.
Abi o değil de senin eline ne oldu?
Bir kavgada birisini döverken incittim.
Aa, yalan söylüyor, kapıya sıkıştırdı.
<laughs> Çok komik.